Umbrella, la, la, eh, eh, eh. Under my umbrella, la, la, eh, eh.
Merhaba, SoTi Game'e hoş geldin. Sevgili Bravcılar, uzun zamandır canlı yayınlarda Piper'a şans vermiyordum ve Piper'la oynamıyordum. Bu yüzden Piper'la bir oynayalım. Tam da harita ona uygunken, ama çok dikkat edelim abi, çünkü abi ortalık çakal olmuş ya. Yani çakal derken şöyle çakal abi, çok fena pusu atıyorlar abi. Çok fena pusu gelme lan. Oğlum gelme. Gelme, seni çok fena keserim bak. Hop hop. Aha bak, yanlış yere gitti. Oğlum otomatik saldırı yapmayacaksın abi. Bu adamla otomatik saldırı yapmayacaksın. Geliyor mu kardeş? Abi ben şunu bir alsam. Gelme. Hop. Hop. Abi vurdum seni ama. Ala sıkıştım. Abi adamı vuruyorum. Hasar da yemiyor terbiyesiz ya. Abi Piper'la mesafenizi koruyun abi. Abi şöyle. Aha gitti. Gitti. Kardeş Bo gelme, oradan Bo geliyordu. Şunu bir alalım, o kadar uğraştık lan. Kendimizi feda ettik lan. İlla Bo'yu keseceğiz ya. Bu arada 3 kişi kaldı. Ben bununla uğraşırken. Kardeş. Kardeş. <laughs> Çok kolay bir galibiyet oldu. Nasıl oldu lan böyle bir galibiyet bilmiyorum abi. Çok basit bir galibiyet gibi anlamadan istemeden birinci olduk. Ama bu maçın o kadar da basit olacağını. Aha geliyor zaten bir tanesi. Abi büyük hata yaparım. Abi bıraktım abi. Abi şu Piper işte. Ya Piper'la önemli olan abi mesafeyi korumak. Yani halbuki şimdi oha lan oha, orada beni herif yok edecekti ya. Vicdansıza bak. Orada beni yok edecek. Ben kaçayım abi. Oğlum bir beya. Abi her tarafta insan olabilir. Aha geliyor. Lan onun ıskalamayı nasıl başardım ben orada ben de bilmiyorum ha. Tamam abi senin olsun. Tamam abi. Tamam abi Burley. Tamam Burley. Abi şu Burley'i yok edelim. Lan bana ateş etme, ben sana ateş ediyorum mu kara çocuk? Abi Bibi. Hayır. Ulti. Hop. Hop. <laughs> Abi çok güzel atladım ya. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Ben atlayıp yani kafamdaki şey şuydu. O bana ateş etti. Fake'e attım. Döneceğim, güçlendirmeyi alacağım. Onun güçlendirmesi bitecek. Olmadı yani. İstediğim olmadı. İkinci maçtan sonra yani orada çok güzel fake attık ama olmadı. Bu haritanın da Piper'a uygun olduğunu hiç düşünmüyorum abi. Hiç Piper'lık bir harita değil abi. Tam böyle son anı ne diyeyim size?
Max'ı alacağım abi. Max'ı alacağım böyle. Son anda Piper'la çok fazla iş yapamayacağım. Yani çok böyle geniş alan yok. O yüzden Max'ı aldım. Max'la da oynamaktan çok keyif alıyorum. Aha Max çok çıldırdı. Max çok kızgın bir şekilde gidiyor abi. Max çok kızgın abi. Al onu bak. Adam o kadar hızlı ki. Yani buff'ları bile almadan devam edebilecek kapasiteye sahip bu. Of of of. Tamam abi tamam. Hızıma güveniyorum ben. Oha. Oha. Abi şu gücüm de olsun da kutuyu öyle alırım. Orada büyük bir kargaşa oldu çünkü. Ben öldür onu kardeş. Öldürdü onu. Hop. Güle güle. Sorry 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 diyor Max. Çok iyi abi. Abi bir anda adamlar öldü lan. Ve bir oha. Sandıklar da bomboş duruyor lan burada. Çok hızlı bir karakter abi. Manyak bir karaktersin çocuğum, biliyorsun değil mi Max? Abi al onu. Aldın mı? Evet. Şu an iki kişi kaldı. Ama her an bir yerde pusu yapabilirler. Şöyle baktım. Temiz. Abi içerileri. Aha birini gördüm orada. Hatta bütün takım orada. Geldim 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 geldim. Geldim. Sen hiç üzülme. Hiç üzülme, ben geldim. Number one. Abi Max çok iyi. Max gerçekten çok iyi. Max oynamak da çok iyi. Şu an iyi oldu. Üçüncü maçımızda Max'la harikalar yarattık. Bir maç daha yapalım Max'la. Bir birincilik daha alalım değil mi? Max'la bir birinciliği daha alalım. El Primo kardeş. Tamam. El Primo ile bir anlaşma yaptık sayılır. Ben öyle düşünüyorum en azından. Aldım bunu, devam ediyorum yoluma. Şu göbekten de alayım abi. Bu oyunda en önemli şey, gelme lan. Abi BA'lardan uzak duracaksın. Yani ben bu oyunda adam iyi bir BA oyuncusuysa kesinlikle bizi mahveder. A Max var orada. A Max ateş ediyor. Bu A Max kutuyu patlattı. Yok kardeş. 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 Sana yedirmem. Yedirmem yani. Hop. Alayım şunu da abi. Ben yedirir miyim lan sana? Max ortalığı ben sana yedirir miyim? Şöyle gideyim abi. Zaten çok süratliyim. Hop. 6 kişi kaldı. Kimler olabilir burada? Aa! Oğlum adam kesiyordu beni. Çok dikkatsiz davrandım ya. Çok dikkatsiz davrandım. Adam beni kesiyordu. Cin. Şuradan şunu da alayım. Oğlum zaten hemen hemen hepsini ben öldürdüm ya.
Şöyle bir ateş edeyim. Aha gördüm orada birini. Ama sıkıntı yok. Şunu bir alayım önce. Ulti. Enerjiyi aldım. Enerjiyi aldım. Buradasın, gördüm seni kardeş. Jack nereye saklanıyorsun ya? Aha bir tane Bibi. Hop. Bibi ile işte bak Bibi'nin sıkıntısı burada, anladın mı? Bak Piper'la burada iş yapamazdım. Gerçi Max'la da çok iş yapamam ama en azından Piper kadar sıkıntılı değil. Abi aldı. Aldı, Poco aldı. Poco'yla Bibi'nin kapışmasına şöyle bir bakayım. Bibi, aha Poco burada. Kardeş. Kardeş beni rahat bırak. Aha orada büyük sıkıntı olacak ha. Ben bu güçlendirmelerin hepsinden uzakta kaldım. Allah'tan süratliyim de kaçabilirim. Hop. Tamam. Of of of. Ama abi bunlar yalnız birinci olamayacağım gibi bir his var içimde ha. Aldı yine lavuk onu ya. Lan bana vurma. Abi ama belli. Çünkü oyun bütün hepsini abi, bütün güçlendirmeleri diğer tarafta çıkardı. Benim de orada yapabilecek pek fazla bir şeyim kalmadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Umbrella, la, la, eh, eh, eh. Under my umbrella, la, la, eh, eh.